Ne zaman çıktın?
Çok olmadı.
Senin için çıkmaz diyorlardır.
Çıkmadık, çıkarttılar.
Islah oldun mu?
Abi kurban olayım ne olur abi.
Islah ettiler. Darısı olmayanların da başına, iyi mi?
Dünya ne kadar küçük değil mi müdürüm?
Bu damdan düşer gibi habersiz ziyaretin sebebi nedir?
Hayırlı bir iş için gelmiştik ama olmasa da olur.
Olmaz.
Olur.
Hayırlı iş hayırlı adamlarla olur.
Müsaade bizim.
Abi bir dur. Ya daha gelmeden çıktın abdeste, ne güzel oturup konuşup kaynaşıyorduk ya.
Bahtiyar.
Abi kız alırım da neremden yararsan yar beni, kurban olayım abi be.
Kız mı?
Niye ayol? Bu evde ondan yok mu?
Ya nene bari sen uyma Medet abiye ne olur ya.
Medet ve yanındakiler. Ben şimdi içeriye gidiyorum mevzuyu öğrenmeye. Eğer döndüğümde burada olmazsanız Fizan'a gitseniz sizi bulurum, yakarım.
Oğlum Bahtiyar, beni bu imdat çapuyla karşı karşıya getirdin ya. Sana artık yatacak yer yok oğlum.
Abi ne yapalım yani şimdi çocuklar babalarını seçemiyorlar ki yani. Şalem ne yapsın değil mi nene?
Aman şalede bir şeye benzese bari. Ay, yok mu onun bir güzel ablası mablası? Bari gelmişken kadın alalım. Hamur yapışmış oklava değil.
Sen mi taktın kız bu kopukları peşine?
Yok baba.
Sen bu eşkıyaları, anarşistleri nereden tanıyorsun diye sordum sana.
Arkadaşlar aracı oldular baba.
Ee?
Ablamı görmüşler pazarda.
Ee?